Ne yapmaya yan okula gidiyoruz. Trafiğe şöyle bakıyoruz. Araba yok. Evet, güzel güzel sırayı bozmadan devam ediyoruz. Sırayı bozmadan Ravza. Evet, deney avcıları, bilim avcıları gelin bakalım. Sırayı bozmuyoruz. Ve Gökçe sıra burada.
Ben buraya gideceğimizi biliyordum.
Evet, harikasınız. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Sıra mı olur?
Yok, yok değil.
Öğrenciler
Yok değil. Derste pardon. Şu an görmesen. Yarışmaya gidiliyor ya. Futbol şampiyonası yapılıyor. Böyle voleybol, basketbol. Orada şampiyonaya gidiyorlar. Birinci olanlara bu kupaları veriyorlar. Abileriniz, ablalarınız bu kupaları almışlar daha önce. Evet.
Harika, tebrik ederiz onları.
Evet. Ya. Evet. Aferin ya.
İsmail öğretmenim, neden burası diğer sınıflara benziyor?
Evet. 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 Burasının adı laboratuvar. Tamam mı çocuklar? Böyle mesela burada deneyler yapılır. Tamam mı? Ondan sonra dersin içinde yapılmayan bazı şeyler burada yapılır. Bazıları tehlikelidir. Mesela çocukların dokunulması yasaktır. Bazıları da çocuklar veya abilerimiz, ablalarımız dokunabilir. Beraber yapar. Bazılarını öğretmen gösterir, uzaktan bakarlar. Bazılarında ise gerçek çocuklar da dokunabilir. Bu şekilde yapılır. Bakın hepsinde musluk var, gördünüz mü?
Aa, musluklar var.
Gördünüz mü? Aynı şey gibi. Bunu hiç gören oldu mu?
Aa, Mehmetciğim, ayağa kalkmayalım. Ayağa kalkmayalım.
Evet. İskelet.
Evet.
Evet. Evet.
Çocuklar biz de iskelet yapmıştık, hatırladınız mı?
Evet, o sizin kağıttan yaptığınız iskelet gerçekte böyledir. Bakın size birazdan dokunmanıza izin vereceğiz. Bu şekilde bu derimizin içinde kemikler var, tamam mı? Bu kemiklerin vücudumuzda bu şekilde farklı farklı kemikler var. Eğer ki top oynarken, oyun oynarken ya da koşarken dikkatli olmazsa bu kemiklerimiz kırılıyor. Kırılırsa acıyor. Tamam mı? O yüzden bakın farklı yerlerimizde, her yerimizde kemikler var.
Evet.
Evet.
Evet. Mesela bu iskeletin de kolu kırılmış.
Evet. Az önce çıkardım. Evet. O zamanlar dişlerimiz çürüyor. Evet. Bu çocuklar şu anki bakacağınız da göz.
İskeleti.
Hani böyle gözümüz var ya.
Bakın beyni açılıyor.
Evet.
Evet.
Ben bu mu? Hayır, bu robot değil. Ben şimdi anlatacağım. Öğretmeniniz şey yapsın.
Hani böyle araştırmaları.
Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlarınızı, tamam mı? Sizi sırayla veriyorum. Herkes baksın, tamam mı?
Evet, düşünmeden inşallah.
Öyle yapın.
Evet, bu şekilde.
Şimdi biz her gün su içtiğimizde bu su içtiğimiz su kanımıza karışıyor, tamam mı? Ama daha sonra bu su evdeki mesela annelerimiz bulaşıkları yıkıyor ya, aynı onun gibi kirleniyor. Böbreklerimiz bu kirlenen suları temizliyor, temizliyor, temizliyor. Daha sonra daha kir kalıyor. O kalan kir böbreklerimizde temizlendikten sonra idrarımıza geliyor. Ve idrardan dışarıya küçük tuvaletimizle gidiyor, tamam mı? Hani küçük tuvalet yapıyoruz ya. Evet.
Evet. Hiç düşündünüz mü? O küçük tuvaletimiz nasıl oluyor, vücudumuzda nasıl oluşuyor diye.
Evet.
Bakın işte böyle oluşuyor.
Hatta çok tuvaletiniz geldiğinizde, küçük tuvaletiniz çok geldiğinizde tutmayın, tamam mı? Yoksa rahatsız olursunuz, hasta olursunuz. Biz şu an oturduğumuz yerde anlamasak bile gezegenler sürekli olarak bir kendi etraflarında bu şekilde dönerler. Bir de mevsimler oluşuyor ya, hani kış, yaz, ilkbahar, sonbahar. Onun oluşması için güneşin etrafında dönüyorlar böyle, tamam mı? Bakın bu şekilde güneşin etrafında ne yapıyorlar? Dönüyorlar. Ve bu güneşin etrafında döndüğünde mesela bir şu bunu, bakın şu mavi olan var ya, mavi olan. Bu mavi olan dünya. Mesela siz şu an kaç yaşındasınız? 5 değil mi? 5.
5, 6. Evet, 5 de var, 6 da var.
5 ve 6.
Evet.
Evet. Şimdi dün ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şimdi mesela ana sınıfına gidiyorsunuz değil mi? Siz buradasınız. Başladınız. Dünya böyle güneşin etrafında dolandı, dolandı, dolandı. Siz buraya geldiğinizde artık ne oluyor biliyor musunuz? Siz 6 yaşından 7 yaşına geçiyorsunuz ve ne oluyor? Artık siz birinci sınıfa başlıyorsunuz. Sonra bir daha geçtiğinde yine yaşınız büyüyor. 7 yaşından 8 yaşına. Bir daha döndüğünde 9 yaşına geçiyor. Anladınız mı? Yani biz buna ne diyoruz biliyor musunuz? Evet. Bir yıl diyoruz. Bir yıl, bir yıl oluyor, tamam mı?
Ömer.
Yani şöyle döndürebilirsiniz çocuklar.
Güneş. Hangisi dünyaydı? Evet. Evet.
Ben döndüreceğim. Ben de güneş, güneş.
Güneş ve dünya.
Ben döndüreceğim. Ben de döndüreceğim. Ben
Yeşili elleyeceğim, yeşili.
Bacım açılıyor.
Güzel. Evet.
Böyle yapacağız.
Evet, o da yapsın ama tabii. Evet, evet Serhat. Evet, evet Serhat.
Üç.
Kanıyor.
Al.
O elindekini cebine koy. Tamam, bir şey yapmıyoruz ki, bakıyoruz sadece. Tamam. Bak güneş, dünya, ay. Güneş, dünya, ay.
Ama düşürmeyelim, tamam mı? Bunları düşürmeyelim, tamam mı?
Aa. Ne yok?
Bunlar şey değil.
Mustafa diyor.
Zaten bir tane daha var. Evet. Evet. Ayna, ayna.
Evet.
Evet. Evet. Ne işe yarıyor biliyor musun? Ne işe yarıyor? Aferin. Karıncalara bakıyoruz. Başka? Evet. Aferin. Yerdeki küçük şeylere bakmak için, tamam mı? Bunun adı büyüteç.
Neymiş ismi? Büyüteç.
Evet. Bunu
Bunu tut bakalım şu şekilde.
sen de bunu al.
Bir tane Ravza'yı alayım. Hepinizi alacağım şimdi. Tut bakalım. Şimdi Ravza'cığım bunu altına
Al Ömer, sen de bunu al. Şuradan önce şuradan tutacaksın. Şuradan bak, şuradan yukarıdan. Parmağını bak. Evet. Sen de buradan tutacaksın. Senin adın neydi?
Usame.
Usame. Sen buradan bak. Usame buradan tutuyorsun.
Bakın çocuklar, Ravza'nın
Evet. Şöyle.
Bu ellerde tarih
ölçtüğü şey 4'e geldi. Ömer seninki kaça geldi?
Büyük araç var.
Şöyle bak, şu çizgi. Şu çizgi Ömer.
Üçü.
3'e geldi.
3'e geldi, evet.
Seninki kaça geldi? 4'e geldi. Çok güzel.
Evet.
Ölçtün. Tepesinden tutuyorsun. Tepesinden tut Melike. Takıyoruz. Evet, şuradan tutuyorsun. Evet. Çizginin geldiği yer sizin ağırlığınızı ölçüyor. Takmayı başarabildim. Mustafa çok güzel. Taktın mı?
Bunu şey yapalım.
Tepesinden tut. Herkes kaça geldiğini bir baksın.
Ömer hadi geçin.
Bana söylesin. 3. Seninki kaça geldi Ahmet?
Daha sonra siz diyorsunuz ki benim ne kadar sana para vereceğim, ne kadar borcum var, kaç kilo geldi diyorsunuz. O da diyor ki ben tartayım diyor. Şu an bilmiyoruz ne kadar geldiğini. Şimdi az önce tarttığınız şeyleri ise bu tarafa koyuyorlar. Koyuyorlar. Hala dengelendi mi? Hayır. Şey gibi düşünün. Oyun parkına gittiğinizde buna benzer bir şey var. Aferin. Aynı tahterevalli ile aynı mantıkla çalışır. Onun gibi. Mesela siz bir arkadaşınızla aynı kilodaysanız böyle dengelenir. Demek ki onun aldığı şey bu şekilde alınıyor.
Güzel.
Daha sonra da parasını veriyorsunuz. Anladınız mı?
Siyah olur bence.
Evet, ne olur? Kahverengi olur. Evet. Sizin gibi bir tane çocuğun bir tanesi de bunu düşünün.
Güzel.
Sarı mı?
Evet, daha çok neye benzedi? Beyaza. Evet.
Beyaza.
Tüm renkleri karıştırdığınızda çocuklar, tüm renkleri karıştırdığınızda ne oldu biliyor musunuz?
Bir daha yapalım bakalım. Beyaz mı?
Evet, beyaz oluyor değil mi?
Beyaz.
Evet.
Ömerciğim otur biz de görelim.
Evet, Ömer oturalım. Tüm renkleri eğer karıştırırsanız bu üzerimizdeki önlük gibi beyaz olur. Peki gökkuşağı nasıl oluyor biliyor musunuz?
Yağmurda güneş.
Evet. Yağmur, güneşten ışık beyaz olarak geliyor. Yağmurun küçük küçük içinden geçiyor. Geçince tüm renklerine ayrılıyor. O yüzden bizim tüm renklerimizi birleştirirsek ne oluyormuş? Gök, evet, beyaz oluyormuş, tamam mı? Bize gel bakabilirler. Göndersinler abi, çok sevecekler bizi.
Bir, iki, üç.
Oldu mu? Çok güzel.
Tamam ama tutun.
Tutun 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 tutun.
Bırakın. Tekrar. Ha, nefesi aslında ağzımızla almamamız lazım. Burnumuzla nefes alıyoruz, tamam mı? Nefes alırken. Al al al. Bakın şuramız ne oldu? Nefesi çok aldığımızda burasımız ne oldu? Küçüldü, görüyor musunuz? Sonra bıraktık değil mi?
Öğretmenim.
Çek.
Öğretmenim.
İndir. Gördün mü?
Öğretmenim.
Ya.
Şimdi bakın bunu açtık. Bakın şöyle bir tane açtık. Bakın lambamıza bir bakın.
Yanmadı. Ah.
Aa, gördünüz mü? Lambamız yanıyor. Bu şekilde lambalar yanıyor, tamam mı? Bakın bu şekilde küçük olduğunda az yanıyor. Görüyor musunuz? Biraz lambayı kıstık şu an.
Ellemiyoruz. Evet.
Küçük. Biraz daha açarsak bunu lambamız çok yanıyor. Bir tane daha lamba göstereceğim size. Bekleyin.
Dur ben görmüyorum.
Tamam, bekleyin. Şimdi bu da bir tane büyük lambamız, tamam mı? Büyük lambamız. Ama şöyle uzaklaşın, herkes arkadaşlarınız görsün.
Aa.
1, 2, 3. Olmadı ya. Tüh. Tekrar deneyelim. 1, 2, 3.
Ya.
1, 2, 3. Aa, söndü. Gördünüz mü?
Nasıl oldu bu?
Ya.
Çünkü burada düğmesi var.
Hayır, yok.
Var.
Bak düğme yok.
Bak düğme yok.
Var. Var.
Gördün mü? Evet, gel gel.
Gel Gökçe.
Bu gözünü kapat. Yaklaş, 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 iyice gözünü daya. Gördün mü? Küçük küçük şeyler var.
Sıraya girin Ömer'in arkasında.
Küçük küçük şöyle. Çizgili bir yer.
Çok yaklaşmayın.
Gördün mü? Tamam hadi geç arkadaşlar görsün.
Şöyle sıra.
Evet.
Hanımefendi sıra.
Evet sıra.
Sıra.
Hadi sen geç, sen geç.
Bak geliyor.
Evet.
Anne,
Yani şimdi.
Hepsini dökersek ne olur?
Evet, biraz daha
Yanardağ.
Evet. Bu şekilde yanardağımız oluşuyor, tamam mı? Yanardağlar bu şekilde patladığında içinden kırmızı şey çıkıyor.
Bak hocam peçete ıslak. Bakalım ne olacak? Bir şeyler oluyor. Evet.
Şunu da alalım bir saniye.
İçine gıda boyası ve su koyduk.
Renklendirme amaçlı, evet, su değil de ıslak. O yüzden şimdi arayıp da bulamadım.
Ha öyle mi?
Gıda boyasını oraya koyun hocam.
Gıda boyası.
Çatal kalsın hocam.
Neyi koyun dedim?
2, 3, 4.
Olmadı. Olmadı.
Az önce yaptım ama.
Olmuyor, boşuna yapmışsınız.
Olmuyor boşuna. Hocam sıvı şeyi en son koyuyorlardı ya.
Yok. Bunun şey bundan en son.
Olmadı. Şimdi size bir şey görürsünüz. Hiç böyle bir şey görmemiştim.
Bakın.
Oh my God. Elleyebilir miyiz?
Hayır, elleyemeyiz.
Hayır. Kesinlikle ellemeyin.
Çok sıcak.
Çok güzel.
Koy koy hocam az daha.
Evet, bakalım.
Evet bakalım bir.
Bakalım şimdi bu da acaba olacak mı olmayacak mı bakalım.
Boşuna da yaptınız, olmayacak.
Evet bakalım bir. İnşallah olur.
1, 2, 3.
Rengi çok güzel.
Rengi harika oldu. Alkışlayalım kardeşler o zaman.
Oh my God.
Hala devam ediyor bakın.
Evet hala devam ediyor bakın.
Bu şu da.
Ha, galiba içeride çok büyük bir şey var, hala geliyor. Bunun adı ne biliyor musunuz?
Aa.
Fil dişinin macunu. Filler bu Fırçalıyormuş.
Ay! Fillerin kocaman dişleri var ya. Kocaman macunları alıyormuş.
Diş macunu.
Çok güzel. Ya İsmail öğretmenim bu nasıl oldu ben anlamadım.
Yani gördünüz değil mi? Böyle kocaman. Evet.
Evet. Çocuklar bazı madde...
Elimizi vereceğiz.
Ben akıllı
Çok güzel oldu rengi ya.
İnşallah istediğiniz.
Acaba yaramaz.
Bilmiyorum ya. Bir kişi var mı bakayım. Bak bak balonumuz şişti. Aa, kim şişirdi balonumuzu? Kim şişirdi?
Rüzgar.
Camın dibinde ama bak hala şişiyor.
Rüzgar çünkü.
Bizim teknolojide şu an o asit alüminyum.
Ama basıncı.
Hatta ben çocuk sizin zamanınızda yaptım Elif hatırlamıyor. Kimya geliyor, alüminyumu çürütüyor, çürütünce nitrojen gazı çıkıyor. O çıkıyor,
Kocaman alkışlayalım.
Teşekkürler.
Gökçe'ye çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bizi buraya konuk etti babasının laboratuvarına.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, sizin de ayağınıza sağlık. Ben de sizi çok sevdim. İnşallah yine gelin, tamam mı?
Ve büyüyüp de bu okula gelirseniz dersleri işlerken İsmail öğretmenimiz her zaman size bu deneyleri yaptıracak.
Evet, belki yıl sonunda gösterilerimiz olacak. O zaman evde olursa biz bir mumundan yapalım da çocuklar yani.
Vallahi çok iyi olur hocam.
Tamam öğretmenler.
Artık okulumuza gidiyoruz.
Önce ben varım. Önce ben varım.
Yetişmiyor yaptım bir reklam.
Esli
Gel.
Çok teşekkür ederim. Kocaman bir müdür öğretmenimize teşekkür ederiz. Bakın siz buraya geleceksiniz diye sizin için hediye ayarlamışlar. Çok güzel değil mi?
Evet.
Ay çok tatlı.
Hepsini birer tane atarsın öğretmenim.
Tamam tamam. Hadi bakalım.
Siz de verebilirsiniz değil mi? Daha şey de olur. Yok öğretmenim. Siz de yardımcı olun.
Asaf'cığım al bakalım.
Yani.
Çok güzeller.
Kızlar erkekler renklerine göre.
Ben de mavi.
Abla farklı renk, daha renkli olanlar var yani. Şuradaki renk kızlar beğenirse.
Pembe.
Geç kenara geç ortasına.
Da. Çok güzel zaman geçirdik. Acaba neler yaptık? Kim anlatmak ister müdürümüze? Bir tanesiniz parmak kaldırarak sırayla anlatalım. Hira biz ne yaptık yukarıda?
Bir tane şey deney yaptık. Deney yaptık. Sonra içine şey koyduk. Sonra da içinden topladık şeyleri.
Çok güzel bir sihirbazlık deneyi yaptık. Erva'cığım başka ne yaptık?
Alabilirsin.
Yanardağ.
Yanardağ deneyi yaptık değil mi?
Bir de diş macunu.
Evet. Diş macunu, fil macunu yaptık değil mi? Çok güzel. Başka müdür öğretmenimize gelsene anlat bakalım ne yaptık?
Balonu suya koyup beklettik şişti.
Kendi kendine balon şişti değil mi?
Evet.
Başka bir şey incelemiştik. O aletin adı neydi? Evet. Neydi Gökçe?
Mikroskop.
Mikroskopla soğan zarı inceledik değil mi çocuklar?
Evet.
Peki bizi buraya kabul eden müdür öğretmenimize kocaman bir teşekkür Bir de müdür amcamızın yanına geçin, bir fotoğraf çekinelim. Hoşçakalın. Gelin bakalım, yavaş yavaş gelin. Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz müdürüm, sağ olun. Heh, Sefa abimize doğru gelin. Sefa abiyi takip ediyoruz. Evet, sen sırayı bozma. Zekeriya, yavaş trafiğe bakmamız lazım. Araba geliyor mu? Gelin bakalım, sırayı bozmayın. Şimdi çalıştık. Ay, biz de gelin.
Öğretmenim.
Sırayı bozmayın. Çok güzel.